Kramer şimdi yeşilimtırak bir hava gazı aydınlığında kaynaşan beyazlar giyinmiş kadınlı erkekli bir kalabalıkta ta rıhtımın orta kaldırımlarına kadar dolmuştur. Eğer biraz ötede tramvay yolu olmasa bu kalabalık Kramer'in önünü deniz kenarına kadar kaplayabilir. Çünkü yer bulamayıp dönenler, ayakta bekleyenler, şoplarına oturmadan içmeye razı olanlar yok değildir. Ve bu insan yığını hep bir ağızdan konuşuyor, şakalaşıyor, birbirini çağırıyor. Kadınların kahkahaları, fıstıkların, karidesçilerin, çiçekçilerin kendilerine mahsus bir makamla haykırışları yan kahvelerden gelen palikarya seslerine karışıyor ve arada bir bu curcuna durur gibi olurken sağdan soldan nargile gurultularının yükseldiği işitiliyordu. Cumhuriyet'in ilk kuşak yazarlarından Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Bir Sürgün adlı kitabı tam bu noktada başlar. Kraemer Palas, Atatürk'ün meşhur sözünü söylediği yer olduğu rivayet edilir. Şöyle ki bir gün gün batımına karşı rakı içiyor Atatürk Kramer Palas'ta. Sonra garsona soruyor, Kral Konstantin burada oturup hiç gün batımını izledi mi? İzleyerek rakı içti mi? Hayır paşam diyorlar. O zaman ne diye İzmir'i almak istemiş dediği rivayet edilir Atatürk'ün. Bir kentin yaşayanları bazı isimleri çocukluklarından itibaren duyarlar, semt isimlerini, fakat nereden geldiklerini hiç düşünmeden belki de hayat boyu kullanırlar. Bugün İzmir'in en merkezi noktasındaki iki semtin hikayesini de aslında konuşmuş olacağız. Pasaport diye bilinen bölgenin adının nereden geldiğini, aynı zamanda gümrük diye bilinen bölgenin adının nereden geldiğini bugünkü hikayesini anlatacağımız iki bina sayesinde öğrenmiş olacağız, hatırlatmış olacağız.
Eğer İzmir'in bir kalbi varsa şu an tam olarak onun attığı noktadayız. Burası tarihi pasaport iskelesi. Yaklaşık 120 yıllık bir yapı. Bugünkü ikinci durağımız olacak olan Fransız Gümrüğü, bugünkü bilinen adıyla Konak Pier ve Pasaport İskelesi arasındaki aşağı yukarı 500-600 metrelik mesafe. 100 yıl önce İzmir'de ticaretin merkeziydi. Burada çok sayıda iş yeri, yabancı şirket acentası ve Levanten yaşıyordu. İzmir'e buradan girilir ve buradan çıkılırdı diyebiliriz. Bugün pasaport iskelesi hala İzmirlilere hizmet etmeye devam ediyor. Siz de eğer iskelenin tarihi binasından girip vapura adımınızı atarken hemen sol tarafınıza bu pasaport iskelesi ve Konak Pier arasındaki sahil şeridine bakarsanız kaçak Osmanlı devrimcilerinin sırtında onlarca kilo taşıyan hamalların, pileli etekleriyle hoş hanımların, fötür şapkalı şık beylerin hayal ettiğini görebilirsiniz. Şimdi Konak Pier'e doğru biz yürümeye devam edelim ve biraz burada konuşalım. Burası şöyle bir noktada, sağ tarafımızda Alsancak, Cumhuriyet Meydanı, Gündoğdu Meydanı, işte İzmir Limanı'na kadar uzayan kordon şeridi var. Sol tarafımızda ise işte Fransız Gümrüğü, Konak Pier, Konak ve bir önceki programda bahsettiğim varyant geriye doğru eski Frenk Mahallesi sınırları aslında. Yine eski Rum Mahallesi olan ve İzmir yangınında yok olan yere kurulan fuar, meşhur İzmir Fuarı arkamızda kalıyor. Karşı tarafta aslında Karşıyaka. Bu iki tarihi yapı arasını konuşurken mutlaka bu kaldırım desenlerinden bahsetmemiz lazım. Çünkü çok ikonik bir desen bu İzmir için. Aşağı yukarı 60 yıldır bu arada durmakta. Daha da ileri gidiyormuş eskiden. Kordon doldurulmadan önce bu kaldırım desenleri daha da uzunmuş. Fakat şimdi sadece bu iki yapı arasında kalmış. Hikayesi de şöyle: İzmir'in eski belediye başkanlarından Faruk Tunca'nın eşi Günseli Başer 1958-59 civarında Brezilya'ya gidiyor ve Brezilya'da Rio de Janeiro'da görüyor bu desenleri. Sonra da gelip eşine anlatıyor. İşte bunun bu Akdeniz kıyılarına çok yakışacağını düşünüyor bu desenin dalgayı andırdığı için. O zaman uygulanıyor bu desen bu kaldırımlara. Eski fotoğraflara, resimlere, sinema kayıtlarına denk gelirseniz bu kaldırım desenlerini görmeniz mümkün.
Kitabesinde Sadrazam talimatıyla yapıldığı dikkate alınarak buraya Osmanlı Gümrüğü Binası adı veriliyor. İşte bugün biraz öykünerek baktığımız kozmopolit İzmir'in arkasında aslında böyle ekonomik acı bir tablo olduğunu da geçerken not etmekte fayda var. Cumhuriyet'ten sonra da aynı şekilde kullanılmaya devam eden yapı, liman 1956'da Alsancak'a taşınınca gümrük işlevini kaybediyor ve 1960'lardan itibaren balıkhane olarak düzenleniyor. Uzun yıllarda bu şekilde hizmet veriyor İzmirlilere. 1988'de Balıkhane de buradan taşınıyor ve Pier'in olduğu bölge otopark olarak kullanılmaya başlanıyor. Giderek özensiz kullanım, yanlış işlev ve müdahaleler, bakımsızlık gibi nedenlerle bir hayli yıpranıyor tarihi yapı. Mülkiyeti hazineye ve Türkiye Denizcilik İşletmelerine ait olan eski gümrük binası, Pier yani ve yakın çevresi 1994 yılında sit alanı olarak tescil ediliyor. Son derece viran olan yapı aynı yıl İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne devredilince tarihi yapının bugünkü haline almasına kadar giden ticarileşme süreci başlıyor. Tarihi dokusu büyük hasara uğrasa da Pier hala İzmir'in en güzel noktalarından birinde durmaya devam ediyor. Özellikle güneşin batışının en iyi izlendiği noktalardan biri olduğunu söylememiz lazım Konak Pier'in. Burası hiçbir zaman İzmirliler tarafından tam anlamıyla bir alışveriş merkezi olarak kabul görmedi. İddialı markalar, büyük mağazalar açılsa da yoğun bir insan trafiği çekmedi. Daha ziyade sinema ve yemek yenen yerleriyle şu anda kullanılıyor. Restore edilirken tabii AVM'nin yanı sıra aynı zamanda kültür merkezi olacağı da söylenmişti. Fakat bu sözler yerine getirilmedi. Özellikle pandemiden sonra pek çok mağaza kapandı ve tekrar açılmadı. Bugün binanın pasaport iskelesine bakan tarafında çok sayıda lüks restoran yer alırken Konak iskelesine bakan tarafında ise daha ziyade fast food zincirleri yer alıyor.